Ayrıntıları ve bilançosu sende.
Nilgün Balkaç, terörle mücadele hem yurt içi hem de sınır ötesinde hız kesmiyor. Nisan ayında Irak'ın kuzeyindeki Avaşin, Basyan ve Zap bölgelerinde başlatılan Pençe Kilit Harekatı kapsamında keşif ve gözetleme çalışmaları yapıldı. Bu çalışmalarda bir grup terörist tespit edildi. Teröristlerin bulunduğu alana insansız hava araçlarıyla bir operasyon düzenlendi ve de bu operasyonda iki PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Operasyonlar yurt içinde de devam ediyor. 19 Nisan'da Hakkari'de Eren Abluka 2 operasyonu başlatılmıştı. İşte bu operasyon kapsamında Hakkari Şemdinli Akbal köyü kırsalında güvenlik güçleri bir grup terörist tespit etti. Teröristlerle çıkan çatışmada da iki PKK'lı bölücü terörist etkisiz hale getirildi. Teröristlerle birlikte iki piyade tüfeği, bu silahlara ait çok sayıda mühimmat ve 3 el bombası ele geçirildi. Operasyonlar hem yurt içi hem de sınır ötesinde kararlılıkla devam ediyor. Yeni gelişmeler oldukça bizler de aktarmaya devam edeceğiz.